Arkadaşlar hepinize merhaba, nasılsınız? Ben oldukça iyiyim. Ee, umarım sizler de iyisinizdir. Ee, Şubat ayı okumalarıyla karşınızdayım. Çok güzel, çok verimli bir ay oldu benim için. Hatta uzun zamandır e, aylık okumalarım içerisinde bu kadar zevk aldığım, bu kadar böyle haz duyduğum bir okuma yaşamamıştım. Ee, her daldan, neredeyse her alandan böyle çok güzel kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Şimdi okuduğum kitapları bir göz atmadan evvel e, minik bir not düşeyim videomuza. Bir önceki videomda güzel bir kitap alışverişi yapmıştım. Onu sizlerle paylaşmıştım. Videoda belirttiğim gibi ilk defa babil nokta com'dan alışveriş yaptığımı söylemiştim. Normalde böyle şeyleri pek kaçırmam ama e, babil nokta com'un kurucusuyla ilgili tuhaf olaylar yaşanmış ve ben bunu bir e, kullanıcımızın yorumu sayesinde öğrendim. Şunu belirtmeliyim ki e, insanların e, hangi alanda, hangi düşüncede e, ne düşünürlerse düşünsünler, onları düşünceleri yüzünden yargılamak kesinlikle e, hiçbir zaman katılmayacağım bir şeydir. Ancak düşünceyi dile getiriş tarzında bir art niyet sezdiysem mutlaka kendimce bir önlem alırım. Dediğim gibi babil nokta com'dan ilk kez alışveriş yapmıştım ve alışverişten gerçekten memnun kalmıştım alışveriş anlamında. Ama maalesef e, hatta demiştim ki babil nokta com, e, doksana attı golü demiştim. Maalesef e, sonradan ufak bir araştırma yapınca e, golü atanların maalesef offside'da olduğunu fark ettim. Bu yüzden e, geçen alışverişim Babil'den ilk ve son alışverişim olmuş oldu. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi hep beraber Şubat ayında neler okumuşum? Hadi bir göz atalım. Şubat ayına ben Mine Kırıkkanat'ın Sinek Sarayı isimli kitabıyla başlamıştım. Şubat'ın ilk gününde okuduğum kitabım buydu. Gerçekten çok severek okudum. Okurken hatta e, şunu belirtmeliyim diye de aklıma yazmıştım. Unutmadım, söyleyeceğim onu. Bu kitabı okurken ben sanki bir Zeki Demirkubuz filmi seyrediyormuş gibi hissettim kendimi. Güzel bir kitaptı. İlginç, e, farklı yaşam tarzlarına sahip insanların bir arada bulunduğu değişik bir olaylar zinciri vardı. Gelelim Şubat ayının ikinci kitabına. Beş Sevim Apartmanı, Mine Söğüt'ün kitabı. Gerçekten bu kitabı da çok severek okudum. İlginç bir kurguya sahip. Ee, değişik tarzda bir romandı. Sevdim. Tavsiye ederim. Yine aynı şekilde Sinek Sarayı'ndaki gibi burada da bir semt, mahalle, apartman, e, kurgusu vardı. O da herhalde etkilenmemde pay sahibi oldu. Yine severek okuduğum bir kitaptı. Çok uzun zamandır okuduğum bir kitapta kendimi bu kadar çok net gördüm diyebilirim. Bunu en çok Dostoyevski'nin Yer Altından Notlar kitabında yaşamıştım. Ee, daha doğrusu en son diyelim. Gerçekten mutsuzluk zamanlarında mutluluk kitabı da bana aynı hissi yaşattı. Yalnız olmadığımı anladım. Ama e, kitabın sonunda biraz hüzünlendim açıkçası. Çok şey böyle, hmm, naif bir kitap böyle. Çok güzel akıyor gidiyor. Cümleler o kadar güzel akıp gidiyor ki böyle. Yazar gerçekten bunu çok güzel başarmış. Altını çizdiğim çok cümle var bu kitapta. Onu okumayayım. Mesela şurada ne var? Kader kapıya vurmaz. Kader paldır küldür içeri girer. Şu çok hoşuma gitmişti. Sakin ol. Sıradan hayatın iyi niyetli budalalığıyla karşı karşıyasın. Evet. Mutsuzluk Zamanlarında Mutluluk kitabını hepinize tavsiye ederim. Çok hoş, çok tatlı, naif bir kitap. Gelelim dördüncü kitabıma. Evet, Seray Şahiner'in Gelin Başı adlı kitabını okudum bu ay. Öyküleri var e, Seray Şahiner'in bunun içinde. Değişik bir tarz denemiş. E, karakterin olaylar karşısındaki iç sesini e, daha çok dillendirerek farklı öyküler çıkarmaya e, özen göstermiş Seray Şahiner bu kitapta. E, hoş, güzel. E, yine bu kitapta Seray Şahiner e, kadınların sesi olma yolunda emin adımlarla e, ilerliyor zannedersem kendi edebiyat çizgisinde. Gelelim beşinci kitabımıza. Ee, uzun zamandır böyle felsefi, böyle derin bir kitap okumamıştım. Beni gerçekten sarstı diyebilirim. Yani böyle tuttu. Bir o duvara, bir bu duvara vurdu yani. Hani Yeşilçam'da bir film var ya, kadını e, <laughs> bat, yorganın arasına sarıyor, duvara vuruyor böyle adamın bir tanesi. Artık hangi filmde unuttum. Bildiğin o yorganın içindeki <laughs> kadının yaşadıklarını yaşadım bu kitabı okurken. O kadar çok net söylüyorum. Ee, Çürümenin kitabı. Cioran'ın müthiş felsefi kitabı. Ben bayıldım bu kitaba. Tavsiye eder misin diye sorarsanız, valla duvardan duvara çarpılmaya alışıksanız, kaldırabilecekseniz okuyun yani, tavsiye ederim. Ha yok diyorsanız boş verin, hiç bulaşmayın derim. Ama gerçekten içinde altını çizmekten okuyamadığım cümleler var. Benim yeşil bir tane kalemim vardır böyle kitaplarımda cümlelerin altını çizdiğim. Ee, bu kitap o kalemin katili oldu maalesef. Ee, kitabın altını çizmekten ben kitabı sayfalarını çeviremedim bir süre yani. Her alandan fikir duymak, fikir okumak hoşunuza gidiyorsa, E, herkesi tanımak sizi mutlu ediyorsa veya geliştiriyorsa okuyun. Onun dışında gerisini size bırakıyorum. Sonra yahu Serkan sen bize nasıl kitap tavsiye ettin? Allah seni kahretmesin demeyin. <laughs> Ben mesuliyet kabul etmiyorum. E, kitabın temelinde şöyle bir sorun yatıyor. Cioran zaten hayatında da e, yaşam boyunca memnuniyetsiz, dünyayla bağını koparmış, üşengeç bir adam. Hayata muhalif bir adam Cioran yani. Boşuna yaşıyoruz diyor. <laughs> Yani boşuna nefes alıyoruz gibisinden bir düşüncesi var. Ee, tabii bunu kuru kuruya yapmıyor canım. Felsefesi var bu işin. Bazı cümleleri üç dört defa, ne üç dördü, beş altı, yedi sekiz, dokuz on okumanız gerekiyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorum diye bağırma cüreti kimsede yoktur. <laughs> Yani hiçbirimiz diyor doğru düzgün diyor yaptığımız işten, koşturmacadan memnun değiliz ama kimse diyor bağırmaya cesaret edemez diyor. <laughs> Arkadaşlar aranızda tembel varsa, sabahları yataktan çıkmakta zorlanan öğrenci arkadaşlarımız varsa, Cioran hayatınızın cümlesini kurmuş. Okuyorum. Dünyanın sonu bile gelse uygunsuz bir saatte yatağımdan çıkmazdım. Ben sevdiğim her şeyden yakayı kurtarmak için yaşarım. Soluk almaktan yüzü kızarmamak edepsizliktir. Şiir yazanlara gelsin. Şiir ve ümitlenme arasında tam bir bağdaşmazlık vardır. Şair de yaman bir çürümenin kurbanıdır. Tam bir çürümenin kitabı. Gerçekten beni çok etkiledi diyebilirim. Gelelim altıncı kitabımıza. Cevdet Bey ve Oğulları. Orhan Pamuk'un e, kitabı Şubat ayında sonunda okudum. Uzun zamandır beni ne zaman okuyacaksın diye el sallayıp duruyordu bana. Sonunda okudum ve gerçekten severek okudum diyebilirim. Okurken hep şunu düşündüm. Yani bir insan yirmi iki yirmi üç yaşında altı yüz elli sayfalık klasik tarzda yazılmış böyle bir kitabı gerçekten insan imreniyor, onu söyleyeyim. Çünkü günümüzde düşündüğünüz zaman yirmi iki yirmi üç yaşında şu tarzda, bu derinlikte, bu dilde bir kitap yazması gerçekten hayal gibi geliyor bana. Çok güzel, yalın bir dili var. Güzel bir e, fotoğraf çekiyor. Ne fotoğrafı? Güzel bir video çekiyor. E, dönem e, kitabı. E, birkaç kuşağı, e, onların hayatındaki olan değişimleri çok güzel e, dile getirmiş Orhan Pamuk, Cevdet Bey ve oğullarında hepinize tavsiye ederim. Evet. Yedinci kitabım. Önce şöyle bir poz vereyim.
Oh. Ben Puslu Kıtalar Atlası'nın filminin çekilmesini çok istiyorum. Hatta Ezel Akay'ın e, filmini çekeceği yönünde çok söylenti çıkmıştı. Bilmiyorum artık para mı bulamadılar, yoksa böyle derinlikteki bir kitabı beyaz perdeye nasıl aktaracağız kardeşim deyip vaz mı geçtiler bilmiyorum ama filmini beklerken işte böyle bir çizgi romanının çıkması beni en azından şimdilik mutlu etti. on numara beş yıldız arkadaşlar. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ama bunu tabii ki de bu bir çizgi roman. Ee, Puslu Kıtalar Atlası. İlban Ertem tarafından çizildi. Bu çizgi romanı direkt alıp okuyabilirsiniz ama tabii ki önce e, İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası romanını okumanız lazım. Bir film seyrettim diyebilirim. O kadar. İhsan Oktay Anar severler için muhteşem bir kitap tavsiye ederim. Çok güzeldi. Gelelim Şubat ayının sekizinci kitabına. Hayvanlardan Tanrılara Sapiens, İnsan Türünün Kısa Bir Tarihi kitabı. Severek okudum. Ben bu kitabı alırken yanlış bir yargıya kapılmışım. Muhtemelen herkeste de o vardır. İsminde Sapiens geçtiği için kitap sanki bir evrim kitabı, evrimi anlatıyormuş gibi geliyor ama ki ben de büyük bir kısmının öyle olduğunu düşünüyordum. Aslında öyle değil. Öyle beklerseniz ya kardeşim bu konuda başka bir sürü güzel kitap var onu okuyun diyebilirsiniz. Bu sadece o süreci değil, ondan sonraki insanın insanlaşma ve daha sonra artık imparatorluklar kurma ve ondan sonra da artık günümüze gelme sürecine kadar dayandırıyor işi. Yani kısacası bir isminde de olduğu gibi tarih kitabı aslında bu. İnsanlık tarihiyle ilgili meraklarınız varsa bir güzel bir başlangıç kitabı olabilir. Ben beğendim açıkçası. Bir bölümde kapitalizmle ilgili öyle güzel bir tespit yapmış ki e, zaten yazara göre bu sistemlerin de hepsi aslında birer din. Çünkü sonuçta bunların kuralları e, bir şekilde sınırları çizilmiş kuralları var ve bunun içinde yaşayan insanlar var. O yüzden diyor e, bu sistemler de dindir aslında diyor. Ve kapitalizmle ilgili çok ilginç bir tespit yapmış. Şimdiye kadar diyor hiçbir dinin başaramadığı bir şeyi başarmıştır kapitalizm diyor. E, üreticiler sonuna kadar üretim, sonuna kadar satış politikasıyla çalışıyor diyor. Tüketiciler de diyor alışveriş çılgınlığıyla diyor sonuna kadar alışveriş, sonuna kadar para harcama çılgınlığıyla yaşıyor diyor. Hiçbir dinde diyor kurallar bu kadar tıkır tıkır işlememiştir diyor. Muhteşem bir sistem e, gözlemi var burada. Bence okunmalı e, bu kitap. E, kısmetse Mart ayında da e, Homo Deus kitabını, bunun devamı olan kitabı okuyacağım. Bakalım. Gelelim Şubat ayının son kitabına.
Çok önemli bir edebiyatçı Gabriel Garcia Marquez'in Kırmızı Pazartesi kitabını okuyup aradan çıkarmak istedim. Kitap boyunca okuyacağınız olayla ilgili size başta zaten bilgi veriyor. Yani bir cinayet işlenecek, e, kimin öleceği belli, kimin öldüreceği belli. Kitabın başında bunu biliyorsunuz. İçerik hakkında bilgi verdiğimi düşünmeyin lütfen. Basit bir cinayet kitabı değil, onu söyleyeyim bence. Arkasında çok güzel bir toplumsal eleştiri, güzel bir gözlem var. Herkese tavsiye ederim. Kırmızı Pazartesi. Evet, Şubat ayını böylelikle dokuz kitapla bitirmiş oldum. Eğer içinde okuduklarınız varsa onlarla ilgili görüşlerinizi lütfen aşağıya yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi kitap kurtlamalar diyorum.